Evet arkadaşlar, ülke bayrakları. Sizle beraber hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Bastım valla. Kuzey Kore.
Merhaba.
Kuzey Kore. Bilgi, Bilgoş da var. Kuzey Kore.
Hayır, Kuzey Kore değil, Güney Kore, yanlış bildin.
Güney Kore. <laughs> Neyse evet. Kafama tokat attıktan ah. Ben de bir tane kendime tokat attım. Evet, devam ediyorum. Tekrardan bastım. Bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Bunu bilmen gerekiyor.
Ya Filistin.
Aferin.
Ya Filistin'imizin yok. Neyse, boş ver. Evet, tekrardan hadi bismillah bismillah bismillah. Amerika. Abi Amerika, bundan kolay bir şey yok.
Aferin.
Bastım. Güney Kore.
Aferin.
Oh.
Aynı şeyler çıkıyor ama. Bir kere ben yapabilir miyim?
Yap hadi bakalım.
İtalya.
Doğru. Almanya'nın akışına. Almanya çıkarsa. Amerika abi, Amerika. <laughs> Amerika ya. Evet, yine, yine Amerika çıktı. Şansıma ee, Almanya mı? Doğru mu?
Hayır, bunu ben de bilmiyorum.
Tokat at.
Ah!
Acıttın.
Pardon.
Evet. Basıyorum.
Bas.
Tım.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum aga. Ne?
Ukrayna herhalde bu.
Ne?
Hadi ben gidiyorum artık.
Oh.
Bay bay.
Evet, Bilge ablam gitti. Ama neyse. Ben, ben de dokundum. Abi bu ne ya? Bu ne? Bu ne abi? Abi bu ne? <laughs> Tekrardan hadi. Evet. Aa, abi yanında kırmızı var. İki yandan da beyaz var.
Tekrar merhaba. Bu mu çıktı?
Evet.
Bilebildin mi?
Hayır.
İsviçre'ydi.
Ya.
Pardon, ne İsviçre'si? Kanada, Kanada.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Ne boy.